Bugün sizlere Almanya'da işten nasıl kovulduğumu ve sonra nasıl mahkemelik olduğumu anlatacağım. Başlıyoruz. Yaklaşık 6 ay önce Haziran aylarında raporluydum. Rapor aldım. Ertesi gün uyandım ve açıkçası beklemiyordum hiç böyle bir şey. Bir iş arkadaşımdan bir mesaj gelmişti. Artık işe gelmeyeceğini öğrendim. Çok üzüldüm falan filan diye. Hadi ya dedim, nasıl öğrendin? Benim haberim yok. Dedi ki işte patron WhatsApp grubuna yazmış. Dedim screenshot falan atabilir misin? Attım. Çok şaşırdım. Önce aşağı inip posta kutusuna bakayım dedim. İndim, posta kutusuna baktım ve bir tane zarf vardı. Eve geldim, zarfı açtım ve gerçekten de kovulduğumu öğrendim. Kovulma sebebi yazmıyordu zarfta ki kovulma mektubunda. Ve ben daha önce herhangi bir hastalık durumunda raporluyken kovulamazsın diye duymuştum. Yani bana öyle söylenmişti. Bu şekilde bir bilgim vardı. Kimse seni kovamaz raporluyken demişlerdi. Neyse, mektubu aldım. Aslında süresiz bir iş sözleşmem vardı. Yani sınırsız. Yaklaşık 1,5 yıldır çalışıyordum orada. Yani sınırsızdı sözleşmem. Ben de Almanya'da bu işlerin nasıl yürüdüğünü bilmediğim için gerçekten beni kimse kovamaz. Rahatım, işim elimde gözüyle bakıyordum. Ama durumlar sandığınız gibi değilmiş. Şimdi öncelikle sınırsız sözleşme, sınırlı sözleşme bir şeyi fark etmiyor. Bu yani sadece süresiz sözleşme dediğin şey senin hayat boyu garantiye almıyor. Sadece futbolculardaki gibi işte 2 yıllık, 1 yıllık sözleşme mi yoksa belirsiz mi anlamındaymış aslında o süresiz, sınırsız diye geçen sözleşmeler arkadaşlar. Unbefristet'dir Almancası. Dediğim gibi kovulma mektubunu aldım ve hiçbir şekilde sebep bile yazmıyordu içinde. Kanunlara göre 3 hafta içinde itiraz etmen gerekiyor böyle bir kovulma mektubu aldığın zaman. Ben de ilk başta düşündüm, mektubu hiç almamış, hiç görmemiş gibi mi davransam diye. Gittim birkaç avukatla görüştüm. Nedir, ne yapılmalıdır, nasıl olur, ne yapabiliriz gibi. İş davalarında burada her iki taraf da kendi avukat ücretini ödüyor. Yani ben kazansam da kendi avukat ücretimi ben ödüyorum. Karşınınkini karşı ödüyor. Her türlü her taraf kendininkini ödüyor. Bundan dolayı ben de açıkçası bir tazminat kazanacağımı düşünüyordum ama bundan bu para avukata gitsin istemedim yani. Ve avukatsız bir şekilde kendim ChatGPT ile bir dava dosyası hazırladım. Dava dilekçesi hazırladım. O zamanlar ben hazırladığım zamanlar hiçbir şekilde böyle bir yasak yoktu. Daha sonra ChatGPT ile dava dosyası hazırlamak ChatGPT tarafından yasaklanmış diye bir haber okudum. Bilmiyorum. Dava dilekçesi hazırlanabiliyor mu şu an hala?
Ama böyle bir haber okudum. Konumuza dönelim. Dava dilekçemi yazdım. 3 hafta içerisinde teslim etmeniz gerekiyor. Gittiğim avukatlardan önce birkaç bir şeyler söyleyeyim. Çünkü avukatlardan birisi bana dedi zaten istersen kendin dava dilekçesi yazıp açabilirsin zaten dedi. Yani çok bir şey değişmez herhalde falan dedi o da. Beni teselli etti biraz. Çünkü ben dedim işsizim, durumum yok, sigortam, avukatlık sigortam yok. Burada öyle bir durum var çünkü avukat sigortası gibi bir durum ihtiyacınız olduğunda avukat alabilmek için. Benim öyle bir şeyim yoktu. Bana göre bu davayı kazanacağım kesindi. Çünkü beni raporluyken hiçbir sebep belirtmeksizin işten kovmuşlardı. Bilmeyenler için söyleyeyim bu arada, ben fizyoterapist olarak çalışıyordum. Neyse, kovulma haberimi aldıktan sonra dava dilekçemi ChatGPT ile hazırladım. Çok da güzel bir dava dilekçesi hazırladım açıkçası gerçekten. Ve 3 hafta içinde hemen hemen son günden bir önceki gün mahkemeye dava dilekçemi teslim ettim. Bu süreçte benim içeride kalan tatillerim, tatil günlerim ve beni normalde... Şimdi kovulma ile ilgili birkaç detay anlatayım size. Beni kandırmaya da çalıştılar bu süreçte aslında. Yani sizin sandığınız gibi Türkiye'deki insanlar sanıyor ki işte böyle ufak tefek şeyler için, para için işte birilerine yani kötü iş verenler veya işte bu tarz şeyler sadece Türkiye'de var sanılıyor ama insanın olduğu her yerde herkes aynı arkadaşlar. Benim işverenim bir Almandı ve beni işten kovarken sözleşmemizde normalde yazmamasına rağmen işte bana dedi ki bu ayın sonundan itibaren artık daha gelme. Senin tatil günlerini falan düşüyorum. Ayın 25'inden kadar da maaşını yatıracağım. Niye 25'i? Yasaya göre 30 olması gerekiyor. Bunlar yani işte böyle ufak tefek 5 günün hesabını yapıyor ve benim hakkım olan şeyi bana vermemek için direniyor. Neyse, ben de bu kadar şey olduktan sonra zaten dedim dava açmak şart oldu. Davayı açtık. Dava dilekçesini verdikten sonra şöyle oluyormuş. Ben de bu süreç içerisinde öğrendim. Dava dilekçesini verdikten sonra bize bir ön duruşma günü gibi bir şey verdiler. İlk başta gittik oraya. Gittiğim gün karşı tarafın avukatı vardı ve ben vardım. Bir tane de hakim. Karşı tarafın avukatı bir savunma gibi bir şey dilekçe yazmış. Benim elime ulaşmamıştı çünkü son anda yazmış. Hakim bana dedi bu sana geldi mi dedi. Dedim hayır, bana böyle bir şey gelmedi. Yani benim yazdığım dava dilekçesine karşı adam bir ön savunma oluşturmuş oldu. Ve ben onu hiç mahkeme o duruşmaya kadar hiç görmemiş oldum. Bunu son anda verdiği için mahkemeye. Çok son anda da değil, arada birkaç gün var ama işte son anda olunca son anda oluyor bu şekilde adı. Neyse, yalan yanlış bir savunmayla başladılar o şekilde karşı taraf. Çok fazla hasta oluyordu falan gibi şeyler söylüyor. Benim işte yıl içinde ve geçen yılda kaç kere rapor aldığımla ilgili şeyler, bilgiler veriyor. Normalde yani Önce neden kovulduğu onlara sorulması gerekirken dava sürecinde bunu gerçekten yaşadım. Yazılı kısmında değil ama mahkemede geçen kısmında. Çünkü yaklaşık 2 gün önce son duruşmadaydım ve bunu da anlatacağım biraz sonra. Şimdi kronolojik olarak gidiyoruz, zamansal bir çizgide. Ön duruşma ve son duruşma gibi düşünün. Son duruşma 2 gün önceydi. Ben bu süreçte hiçbir şekilde video çekmedim, bahsetmedim bu konularda. Neyse, mahkemeye gittiğinizde dediğim gibi dilekçenizi veriyorsunuz. Bu ön duruşma yapılıyor. Ön duruşmada şu konuşuldu. Eğer, şimdi Almanya'da şöyle bir kanun var. Küçük işletme ise, yani 10 taneden az çalışanı varsa sizi her şekilde kovabiliyor birisi. Hiçbir şekilde neden belirtmesine gerek yok veya hiçbir şeye gerek yok. Bir hatanız, bir suçunuz olmasına da gerek yok. Ben seni çıkarıyorum deyip kovabiliyormuş. Ben de bunu zaten yeni öğrendim. Yeni yeni bu aralar, bu dönemde öğrendim. Şimdi benim patronun 2 şubesi vardı. Bizim şubede onların savunmasına göre 9.75 kişi çalışıyormuş. Bunun kaç saat çalışanların kaç kişi sayılacağı falan, bununla ilgili kanunlar var. Ama kanun olması bir şey değiştirmiyor. Siz her şeye bir şey söylediğiniz zaman, yani bu işte 20 kişi var WhatsApp grubunda. Ben çalışırken orada 15 kişi düzenli olarak gelip gidiyordu, çalışıyordu dediğim zaman bunun mahkeme benden bu bilgiyi kanıtlamamı bekliyor. İşverene de soruyor bununla ilgili. İşveren böyle bir zaman çizelgesi gönderiyor. Yazıcıdan çıkarılmış, üstünde hiçbir imza bir şey yok. İşverenin söylediği şey hiçbir şekilde sorgulanmazken, ona inanılırken benden söylediğim şeyleri kanıtlamam bekleniyor. Yani düşünsenize, nasıl kanıtlayabilirsiniz ki? 500 kişilik bir şirkette çalışıyorsunuz. Dava açacaksınız şirkete. Sizden şirkette çalışanların kaç kişinin kaç saat çalıştığı ile ilgili bilgi istiyor. Niye bunu karşı taraftan istemiyor, benden istiyor? Yani sistem bu şekilde bir çalışanı hiçbir şekilde korumuyor. Ben bunu bu şekilde burada bunu öğrendim. Siz buraya geliyorsanız burada şirketler var. İşte siz kölesiniz gibi bir durum oluşuyor. Yani kanunlar sözde var ama bu şekilde kanun nereye çeksen oraya gidiyor. Benim herhangi bir iddiamı kanıtlamam gerekirken karşı taraftan belge adı altında bir tane A4 yetiyor. Hiçbir imza falan yok. Sadece çalışan tablosu diye gönderiyor. Tamam. Bu <laughs> nasıl bir hukuk sistemi anlayamadım. Dediğim gibi 9.75 kişi Bu şubede çalışıyor falan dediler. Kanun var. İki şube birlikte çalışıyor. İşte reklamları, web siteleri, kullandıkları araçlar, nasıl işte organize edildikleri hepsi ortaklaşa diye bunların tek işletme sayılması ile ilgili bu tarz kanunlar var. Ben bu yoldan hani bu şekilde ilerledim. Yani bu iki şirket, bu iki klinik birlikte, ikisi de bu patronun, birisi bir ilçede, birisi şehir merkezinde. Bununla birlikte toplam en az 20 çalışanı olduğunu söyledim. Benim elimde kanıt olarak WhatsApp grubu, orada belli başlı çalışanların iki şubede de haftanın belli günlerinde çalıştığı ile ilgili falan şeyler vardı. Bunlar normalde kanuna göre yeterli olması gereken şeyler. Benim okuduklarıma ve ChatGPT'den araştırdıklarım ve işte birçok gerçekten çok uzun zaman harcadım. Yani bir avukat asla bir dosyaya bu kadar uğraşmıyordur. Ben gerçekten birçok kanunu açtım, okudum, benim durumuma uygunluğunu anladım. Gerçekten çok güzel bir şekilde ilerledim aslında. Dediğim gibi benim elimde WhatsApp grubu, çalışanların klinikte içeride asılı olan tablodaki çalışan saatleri ve listesi falan filan gibi. Ve işte iki şubenin birlikte işletildiği, birlikte araçları ve birlikte yani yazılımları, arabaları, dokümanları, her şeyi birlikte kullanıldığı ve birlikte yönetildiğinden bahsettim. Bu şekilde bunları kanıtladım, kanıtlamaya çalıştım. Ve en sonunda şimdi bu süreç şu şekilde işliyor. Dediğim gibi şimdiye kadarki kısmı bir özetleyelim. İlk başta dilekçeyi verdim. Karşı taraf dilekçe verdi, dava ilk görüşme oldu. Bundan sonra size iki tarafa da birer kere daha mektuplaşma gibi bir hak veriyorlar. Yani davaya siz onlar orada bu iddiaları siz kanıtlayın veya yeni yani ne söyle yazın yani. Dosyaya ekleme yapın gibi. Bir kere benim hakkım var. 2 ay sonra onların hakkı var. Ondan 2 ay sonra da ana duruşma yapılıyor. Neyse, kozlarımızı karşılıklı paylaştık anlayacağınız. Benim yazdığım dilekçeler gerçekten mükemmelken karşı tarafın avukatı sık sık yani saçma sapan hatalar yapmıştı dilekçede. Gerçekten inanılmaz bulduğum şeyler oldu. Yani hani hesap hataları, yani bildiğin bir bölme işlemini bile hatalı yapıp oraya yazmış. Benim işte ne kadar alacağımla ilgili. Yani kendisi orada bölme işlemini yazıyor, eşittir yazıyor. Sonuç 3'te 1'i çıkması gereken sonucun. Bu tarz şeyler, hatalar ve ayrıca yani bu tarz şeylerden anlamadım. Bilerek mi yapıyor, hiç korkmuyor mu veya nasıl bir şey sistem çözemedim. Bilmiyorum yani. Yine çalışanlarla ilgili hangi şubede hangi çalışan çalışıyordu? Yani bizim şubedeki şef çalışanı ve diğer şubeyle hiç ilgisi olmayan insanı bu diğer şubeyi yönetiyordu diye yazmış dosyanın bir yerinde. Başka bir yerinde bizim şubede çalışan listesinde geçiyor falan. Bu şekilde bir yani karmaşık Ve gerçekten ben davayı kazanacağıma kesin gözüyle bakıyordum. Birçok hatası vardı gerçekten. Ve sonrasında o gün geldi çattım. 2 gün önce davaya gideceğim. Ben akşamdan çok heyecanlıydım. Yani çok da heyecanlı değildim aslında ama uyuma saatlerim geldiğinde uyuyamadım. Şunu da söyleyeyim, böyle bunu da söyleyeyim, bunları da söylemem gerekiyor falan gibi bir hazırlığım, bir heyecanım vardı. Zor bir şekilde uyudum. Sabah uyandım. Gittim davaya, gittim mahkemeye. İsmimiz anons edildi. Karşı taraf bu sefer avukat ve kendisi, patronun kendisi de vardı. İsmimiz okundu. Girdik mahkeme salonuna. Mahkemede dışarıda kapının önünde bir ekran var. Ekranda baktım. Şimdi girmeden önceki kısmı kısaca anlatayım. Ekranda isimler var. Her davanın arası 10 dakika. Bunu orada ilk görünce bir şaşırdım ama sonrasında aklımdan çıktı dava sürecinde. Dava gerçekten de 10 dakika falan sürüyor. Çok saçma, ilginç bir sistem. Neyse, bizi ismimizi anons ettiler. Girdik. Ben girdim ilk içeriye. Arkadan patronun avukatı geliyordu. Ben sol tarafa geçip tam oraya oturacakken avukatı bana dedi ki bu tarafa geçin isterseniz dedi. Niye dedi bilmiyorum. <laughs> Yani normal böyle bir masa var. Karşıda hakim var. 3 tane. İkisi gönüllü hakim, biri normal hakim gibi bir durum. Burada dediğim gibi hukuk sistemini tam bilmiyorum. Farkları neler, nasıldır. Arkada da dinleyiciler var. Böyle bir masadayız. O tarafa oturuyordum. Bu tarafa oturmamı söyledi. Neyse geçtim oturdum. Onlar o tarafa oturdular. Davaya başladık. Tam açılış şu şekilde oldu. Hakim hızlı hızlı bir şeyler okudu. Davayı açıyoruz dedi. İlk bana dedi ki sen dedi 9. aydaki verdiğin o dilekçeden hala yani sözünde misin? Onda mısın hala? Evet dedim. Ondan sonra onlar cevap verdi. Mahkemedeyiz. Evet dedim ben. Sonra hiç beklemediğim bir şekilde hakim bana sanki yani ben suçluymuşum veya karşı tarafın avukatıymış gibi veya yani bilmiyorum. Gerçekten yaşını başına almış gayet profesyonel, tecrübeli görünen işte yani şey bir hakim. Sen işte şu kadar gün hasta mıydın falan diye bir giriş yaptı. Ben hani bu bir sağlık mesleği, işte bulaşıcı hastalıklar şöyle böyle açıklama yapıp cevap verecektim. Tam söze girmeye başlıyorum. Evet ya da hayır, hasta mıydın değil miydin? Evet ya da hayır diye bu şekilde sözümü kesti 2-3 kere. Sonra bir de yani gerçekten güldüler falan yani böyle. Hani benim söylediğimi anlamıyor tribine falan girdi ama hani öyle anlaşılmayacak bir şey de değil yani söylediği ve yani öyle bir durum da yok yani ama bu şekilde bir gerilimle zaten başlamış olduk. Açıkçası karşı tarafa hiç sormadı bu adamı niye kovdunuz falan diye. Dosyada yazanlar da işte çok fazla hasta olduğu için ve dokümantasyon yapmadığı için gibi. Yani ilk yazdıkları dilekçede çok fazla hasta olduğu için gibi başlıyordu. Sonra dokümantasyona kaydı. Bir karmaşık bir durum yine. Ve hakim karşı tarafa hiçbir şekilde sormadı bu adamı neden kovdunuz İşte kovmadan önce yeterli uyarıları yaptınız mı falan filan. Normalde bu tarz süreçler var. Bunların hiçbiri uygulanmadı ve hakim benim üstüme gelerek başladı. En son orada bir de karşı tarafın avukatından bana bağırarak alanınızda bir sürü çalışan aranıyor. Neden şimdiye kadar başka yerde çalışmadınız? Neden hala işe iade istiyorsunuz? Neden diye bağıra bağıra bu şekilde bir muameleyle karşılaştım. Adam akıllı kendimi ve söyleyeceklerimi ifade edemedim zaten bunların üstüne. İyice moralim bozulmuştu. Yine söylemem gereken birkaç şeyi söyledim. Birkaçını kaçırdım tabii. Ve o sırada bağırırken zaten suçlamalar da yapıyor. İşte dokümantasyon yapmıyormuşsun, hastaymışsın, neden bu şekilde bir... Yani gerçekten orada yalnız kaldığımı ve ezildiğimi hissettim. Gerçekten mahkemede ezildim yani, açık açık söyleyeyim. Kesin çok rahat bir ve güzel bir sonuç alacağımı düşündüğüm bir mahkemeden gerçekten karnıma yumruk yemiş gibi karnım ağrıyarak çıktım. Çıkmadan öncesini de hemen kısaca anlatayım. İşte ben son yine ben 9.75 kişi diyorlar ama saydıkları kişilerden birisi işte full çalışıyor. Yani part time falan değil. Onu eksik yazmışlar. O yüzden 9.75. Yoksa 10 kişiyi geçiyor. Her türlü büyük şirket, büyük işletme bu falan filan derken ben hakim anladık anladık falan dedi. İşte dediğim gibi o şekilde bir karnıma yumruk yemiş gibi çıktım. Çıktım, trene bindim. Nehrin üstünde bir sigara içeyim diye oralarda indim. Gerçekten hala karnım ağrıyor, midem bulanıyordu ve yaşadıklarımı birilerine anlatmak istiyordum. Bir arkadaşımı aradım hemen. Türkiye'den bir arkadaşımı. Dedim böyle böyle mahkemede beni ezdiler falan. Öyle biraz muhabbetini yaptık. Hani bir sigara içtim köprüde ve yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. İşte o gün biraz kendimi toparlamam birkaç saat sürdü. Mahkemenin sonucu da şu şekilde. Sonucunu bilmiyorum. Sonucu eve gelecek dendi. Mahkemelerin sonunda sonucu açıklanmıyormuş. Hakim bu orada söylediklerimize ve yazdıklarımıza bakarak tekrar bir karar verecekmiş ve bu bize tebliğ edilecekmiş kararın ne olduğu. Günde 2-3 tane davanın falan sonucu açıklanıyormuş. Öyle bir durum. Ama ben yazdığım dilekçelerin de şimdiye kadar okunduğunu düşünmüyorum. Veya yani bilmiyorum. Avukat da herhalde dilekçelerin okunmadığını bildiği için bu şekilde hatalar yapıp hani o da bana öyle bir ders vermek istedi galiba. Öyle gelip geliyor bana. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Siz de yorumlarda fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Mahkeme sonucu geldiğinde tekrar bir video yapabilirim. Ve orada siz de sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.